Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Rabbim nasip eder ise Rahmet Damlaları serimizin yepyeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız. Bu bölümümüzde Rahmet Elçisi ve Rahmet Sorumluluğu konu başlığımız olacak. Bu konu üzerinde sohbet, istişare edeceğiz inşallahu teala kıymetli dostlar. Sizlerden ricam, bu serimizin diğer bölümlerini halen izlemediyseniz dostlar, profilimizden videolar, podcastler, podcast bölümü ve aynı zamanda oynatma listesi bölümünde de bölüm bölüm, seri seri ayırdığımız şekilde tümünü oynatarak izleyebilir, dinleyebilirsiniz kıymetli dostlarım. Kanala abone olan, destek olan hepinizden de Allah Azze ve Celle razı olsun. Beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Haydi bakalım, hazırsak ya Allah Bismillah başlıyoruz. Rahmet Elçisi ve Rahmet Sorumluluğu. Hidayete davet eden kimseye kendisine uyanların sevabı kadar sevap verilir. Bu onların sevaplarından da hiçbir şey eksilmez. Hayber Kalesi'nin kuşatılması sırasında Hazreti Ali'nin Hayber Yahudileriyle bizim gibi Müslüman oluncaya dek savaşmalıyız şeklindeki önerisi üzerine Rahmet Elçisi'nin vermiş olduğu cevap oldukça anlam yüklü ve dikkat çekicidir. Ey Ali, acele etme. Hayber toprağına sükunetle gir. Sonra onları İslam'a davet et. Şunu bil ki tek bir kişinin senin irşadınla Müslüman olması en değerli ganimet olan kızıl develerin sana verilmesinden daha hayırlıdır. Subhanallah. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği yani maruf, emir ve kötülükten yani münker men edersiniz. Yani emri bil maruf, nehyanil münker. Yahut Yüce Allah size azap, toplumsal kargaşa ve kaos gönderir. Sonra Allah'a yalvarırsınız da duanız kabul edilmez. Subhanallah.
Sözlükte irşat yani doğru yolu göstermek, hak ve hakikate öncülük etmek demektir. Davet kelimesi ise özellikle İslam'a ve İslam esaslarının uygulanmasına çağrı anlamına gelir. Buna göre tebliğ, irşat, vaaz, nasihat, inzar, tebşir, emir, bil maruf, nehi, anil münker gibi terimler de sözlük anlamları itibariyle uygulama ve gayeleri bakımından da yakın manalara ifade etmektedir. Bu sebepledir ki davet ve tebliğ başta olmak üzere bu kavramlar sık sık birbirinin yerine kullanılmıştır. Şüphesiz Allah Azze ve Celle insanı saygın bir varlık olarak yaratmış, ona nice meziyetler bahşetmiştir. Bu meziyetlerin başında gelen akıl, insanı diğer varlıklardan ayıran en belirgin değerdir dostlar. O öyle bir değerdir ki, insanın doğru yolu bulmasında en önemli araçtır. İnsan aklı gereği gibi kullanıldığında doğruyu bulabilir. Ancak şunu hemen ifade edelim ki, her ne kadar çeşitli ilmi disiplinlerle tartışılsa da, salih yani aynı zamanda salt bir akıl, kişinin doğru yolu bulmasında yeter, şart, ölçü değildir. Nitekim tarihsel süreç içerisinde Yüce Allah'ın insanları doğru yolu yönlendirmek üzere binlerce peygamber göndermesi, bu görüşü destekler nitelikte bir vakadır. Gönderilen binlerce peygamber, Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara tebliğ etmişlerdir. Hazreti Adem'den çağımıza kadar süre gelen ve insanlık var olduğu sürece de mevcudiyeti devam ettirecek olan hak batıl mücadelesinde zaman zaman insanoğlu hak ve hakikatten uzaklaşmış, doğrudan ayrılarak yanlış yollara dalmıştır. Yaratılış ve varlık amacına yaraşmayan bu konumdan onu layık olduğu konuma yükseltecek tebliğ ve irşat görevini üstlenmiş kimselere her zaman ihtiyaç duyulmuştur. Yüce Allah Azze ve Celle bu ihtiyaç çerçevesinde belirtilen görevi yerine getirmek üzere peygamberleri görevlendirmiş ve insanın sorumluluğunu bilgilendirme yani tebliğ temeline dayandırmıştır.
Nitekim bir peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz ayeti ile sorumlulukta sadece aklın değil, bilgilendirmenin de esas olduğuna işaret edilmektedir dostlar. Dolayısıyla peygamberlerin davetle görevlendirilmeleri, İslam'da davet ve irşadın gerekliliğinin de en başta gelen delilidir. İnsanlar tabiatları gereği her zaman öğüt ve nasihate muhtaçtırlar. Öğüt ver, doğrusu öğüt inananlara fayda vermektedir. Bu ayeti kerime davet ve irşadın gereğini vurgulamaktadır. Gerçekten sıkıntı ve problemlerle bunalan gönüller, katılaşan kalpler rahmet yüklü ilahi mesajlarla huzur bulmakta, zihinler berraklaşmaktadır. Yeter ki gönül ve zihinler insana hayat verecek, hayatı ve ölümü, varlık ve yokluğu, dünya ve ahireti anlamlandıracak ilahi mesajlara açık olsun. Bu mesajlara kapalı gönüller şüphesiz rahmet sağanağından yeterli hazzı alamayacaklardır. Bu konumdaki insanlar rahmet elçilerine gönüllerini açma yerine sırt dönecekler ama sonuçta kaybeden kendileri olacaktır. Yine siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız ayeti kerimesi. İslam dinine mensup insanların varlık amacını gayet öz bir şekilde dile getirmektedir. İslam, toplumu teşkil eden bütün bireylere iyiliklerin yaygınlaştırılması, kötülüklerin önlenmesi hususunda kolektif bir sorumluluk ve duyarlılık anlayışı getirmektedir. Bu kitlesel ya da kolektif sorumluluk anlayışı hayatın her safhasında söz konusu olabilmektedir. Bir yönüyle irşat ve davetin gerekliliğine, bir yönüyle de kolektif sorumluluk anlayışına işaret eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi gerçekten önemli mesajlar içermektedir. Sizden kim bir kötülük görürse, eğer gücü yetiyorsa onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle o kötülüğü değiştirsin. Buna da gücü yetmiyorsa o zaman kalbiyle buğz etsin.
İmanın gerektirdiği en alt sorumluluk anlayışı da tam olarak budur dostlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz toplumsal hayatta karşılaşılan menfi davranışlara sorumluluk sahibi her bireyin konumu ile mütenasip bir şekilde müdahalede bulunmasını, bu tür davranışlara karşı kayıtsız kalınmamasını önermekte, hatta bunun bir yükümlülük konusu olduğunu vurgulamaktadır. Bu hadis aslında bize hem birey hem de toplum olarak her konuda duyarlı olmamızı, topluma gelecek zararlarla imkanımız ve şartlar ölçüsünde mücadele etmemizi önermektedir. Naklettiğimiz bu hadisi şerif çeşitli şekillerde yorumlanmaya elverişlidir. Nitekim işlenilen kötülüklere, ahlaksızlıklara el ile müdahale görevinin devlete, dil ile müdahalenin alim ve bilginlere, kalp ile buğz etmenin ise halka ait olduğu şeklinde yapılan yorum bunlardan sadece birisidir. Buna göre el ile müdahale gücü idareyi, yetkili otoriteyi temsil etmektedir. İşlenen kötülüklere karşı gerekli fiili mücadeleyi sergilemek öncelikle devletin görevidir. Söz konusu davranışların kötü olduğunu dile getirmek ve halkı bu yönde bilgilendirmek de ilim ehlinin görevidir. Halk da kötü davranışlara ödün vermeyecek ve görevini yerine getirecektir. Her birim sorumluluğunu yerine getirdiği takdirde kötülükler ve ahlaksızlıklar toplumda kök salamayacak ve çoğalamayacaktır. Ayrıca hepiniz çobansınız, yani sorumluluk sahibisiniz ve hepiniz sürünüz. Yani yetki alanınızdan, yetki alanlarından sorumlusunuz. Devlet başkanı sorumluluk sahibidir ve idaresi altındaki halktan sorumludur. Bir aile reisi sorumluluk sahibidir ve ailesinden sorumludur. Bu hadis ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişinin hem ailesine hem de çevresine ya da yetkisi altındaki kimselere karşı belirli sorumlulukları bulunan bir varlık olduğuna dikkat çekmektedir. Sonuç olarak ifade etmek gerekirse İslam ahlaki değerlerin yaygınlaştırılması ve kötülükle mücadele konusunda toplumun bütün bireylerinin etkin rol oynamasını önermekte, hatta emretmektedir. Müslümanların asıl görevinin de bu olduğu ayet ve hadislerle de vurgulanmaktadır. Gerçek şu ki dostlar, İhlale kayıtsız kalındığında bunun doğuracağı sonuçlara toplumun tamamı katlanacaktır ve katlanmak zorunda kalacaktır. Aranızdan yalnız zalimlere erişmekle kalınmayacak, fitneden sakının. Allah'ın azabının şiddetli olduğunu bilin ayeti kerimesi bu hususu dile getirmektedir. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gayet dikkat çekici bir üslupla kötülüklerle mücadele edilmesini vurguluyor. Canımı gücü ve kudretiyle elimde tutan Allah'a yemin ederim ki ya iyilikleri emreder ve kötülüklerden nehyedersiniz ya da Allah kendi katından yakın zamanda üzerinize bir azap gönderir, sonra Allah'a yalvarıp dua edersiniz ama duanız kabul edilmez. Bu ve benzeri ayet ve hadisler her halükarda haksızlıklarla, adaletsizliklerle, topluma zararı olan her şeyle mücadeleyi emretmektedir. Şayet mücadele terk edilirse doğacak zararlardan ve olumsuzluklardan toplumun bütün bireylerinin etkileneceği ve sorumlu tutulacağı ifade edilmektedir. İslam bir taraftan topluma hiçbir fayda sağlamayan gayrimeşru eylemleri yasaklarken diğer taraftan da mensuplarına onlarla mücadeleyi emretmiştir. Bu noktada oldukça yaygın olan her koyun kendi bacağından asılır sözüne yanlış anlam yüklememek gerekir. Şunu belirtelim ki bu söz hukuki ve uhrevi sorumluluk açısından doğrudur. Hukuki ve uhrevi açıdan herkes sadece işlediği suçtan ya da fiilden sorumludur. Zira suçların cezalarının şahsi oluşu genel bir ilkedir. Ancak ahlak veya toplumsal yapı açısından da bu söz değerlendirildiğinde kişi işlemediği kötü bir eylemin ya da davranışın ortaya çıkardığı sonuçlara katlanmak zorunda kalabilir. Zira insan üyesi olduğu toplumun değerlerinden istese de istemese de bir şekilde etkilenmektedir. Bu etkileşim müsbet olabileceği gibi menfi de olabilir. Dolayısıyla çevremizde işlenen bir kötülük veya kuralsızlığa duyarsız kalmak akılcı bir davranış biçimi olarak nitelendirilemez. Zira o kötülük zamanla kişisel bazda kalmayacak, kitlesel boyuta dönüşecektir. Bundan da olumsuzluk ve huzursuzluk adına toplumun her bireyi nasibine düşeni alacaktır.
Toplum hatta insanlık olarak kötülüklere ve haksızlıklara karşı duyarsızlığın faturasını çok ağır bir şekilde ödeyeceğimiz şu günlerde bu gerçeği daha iyi anlıyor ve gözlemliyoruz. Ahlaki ve toplumsal değerleri kaygısızca heder eden insanlar aslında bütün toplumun değerlerini heder etmektedirler. Aykırı, yasal ve meşru olmayan ilişkilerin zararlarına bu yönüyle toplumda ortak olmaktadır. Zinanın, fuhşun, hırsızlığın, şiddet ve terörün, uyuşturucu kullanmanın zararları hiçbir zaman kişisel boyutta kalmamakta, bütün topluma yansımakta ve toplum da bundan rahatsız hale gelmektedir. Geçmişte nasıl insanlık peygamberlere muhtaç idiyse, bugün de onların varisleri olarak nitelendirilen alimlere ihtiyacımız vardır dostlar. Ve muhtacız. Yaratılışı gereği toplum halinde yaşamaya muhtaç olan insanın kişisel olarak kendisini ıslah ve tezkiyesiyle meşgul olması yeterli değildir. Kişi aynı zamanda içinde bulunduğu toplumun ıslahı yolunda da uğraş vermelidir. Kişi toplumun ıslahı yönünde sarf ettiği mesaisinin kutsal olduğu bilinciyle hareket etmeli ve bu gayenin, bu gayretin bir yönüyle kendisinin huzura, huzuru içinde gerekli olduğuna inanmalıdır dostlar. İrşat ve davet misyonu gibi böylesine önemli bir görevi belirli niteliklere sahip kimseler üstlenmelidir. Liyakatli, liyakatsiz her bireyin irşat ve davet görevini üstlenmesi günümüzde olduğu gibi toplumun din anlayışında kargaşaya sebebiyet verecektir. Başka bir deyişle din eksenli kriz kaçınılmaz olacak, dini değerlere yüklenen anlam ve yorumlar zihinleri çıkmaza sürükleyecektir. Bu nedenle evrensel mesajlar içeren yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bu konuda da belirli bir ilkeyi gündeme getiriyor. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir kitle, sınıf bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır. İrşat ve davet görevinin genelin değil, bu hususta liyakat sahibi kimselerin uğraşı olması gereği dile getirilmektedir. Bu doğrultuda gerçekleştirilen irşat faaliyetlerinden daha isabetli ve faydalı sonuçlar elde edilebilir. Bu kesimin en önde gelen niteliği şüphesiz ilimdir, bilgidir, ahlaktır. Başka bir deyişle bu misyonun öncülerinin en önemli niteliği ilmi ve ahlaki liyakattir, yeterliliktir. İlim ve ahlaktan ber, behresi bulunamayan ehliyetsiz kimselerin dini alanda irşad faaliyeti adı altında toplumumuzda ne derece vahim sonuçlara sebep oldukları da aşikardır. Din ve onun yüce değerleri adına bilerek veya bilmeyerek ne derece yanlış ve iftiraların üretildiğini üzüntüyle müşahede etmekteyiz. İrşad veya davet misyonunu üstlenen kimse bu faaliyetini dinin ana kaynaklarından dünyevi hiçbir menfaat gözetmeksizin ve kimsenin etkisinde kalmaksızın yerine getirmeyi hedeflemelidir. Onun defterinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem misali kendisine sunulan veya vaat edilen servetin, şöhretin ve şehvetin asla yeri yoktur. Çağımızda insanlığa hizmet sunabilecek yetenek ve kapasitede nice beyinler bu üç olgunun servet, şöhret, şehvet esiri olmaları nedeniyle heyecan ve dinamizmlerini yitirmekte ve insanlık adına faydalı hiçbir şey üretemedikleri gibi kendilerine Allah'ın bahşettiği potansiyeli de heder etmektedirler. İrşad ve davet misyonunu üstlenen kimsenin gayreti bütünüyle Allah'ın rızasına endekslidir. Bu rızaya endekslenmeyen irşad ve davetin Allah katında herhangi bir değeri olmadığı gibi insanlar nazarında da kalıcı bir etkisinden söz edilemez. İrşad ve davet aşığı söylediklerini önce kendi hayatında tatbik eder. O, ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük gazap getiren, getiren bir iştir. Siz kitabı okuyup durduğunuz halde kendinizi unutup başkalarına iyiliği mi emrediyorsunuz? Düşünmez misiniz ayeti kerimeleri zihninde daima canlı tutar. Söylem eylem uyuşmazlığının tasvip edilmeyen bir davranış olduğu bilinciyle hareket eder. Ehli ilmin söylem eylem uyuşmazlığının manevi boyutunu Peygamberimiz değişik vesilelerle dile getirmiştir. İrşad ve davet görevini üstlenen kimse zorluklarına rağmen emrolunduğu gibi dosdoğru olmanın Müslüman için en büyük onur olduğunu hatırından çıkarmaz. O çilekeş bir hayatın, havsalayı zorlayan bir sabrın, bütün insanların kucaklayan engin bir şefkatin, nefsine ağır gelse de affın sembolleştiği ve zirve bulduğu bir kişidir. İnsanların kınamaları, hor ve hakir görmeleri onu yolundan alıkoyamadığı gibi bir bu tür davranışlar onun sunacağı hizmete sekte de vuramaz.
O, irşat ve davet görevinin kutsal bir görev olduğu şuuruyla hareket eder. Nitekim insanları Allah'ın dinine çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha güzeldir ayetinde Allah'ın dinine davetin en güzel uğraşlardan biri olduğu ifade edilmektedir. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoymaya çalışırsınız ayetinde de ümmetin seçkinliği iyiliği emretmeye ve kötülükten alıkoymaya bağlanmıştır. Ayrıca başka bir ayette iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak samimi müminlerin niteliği olarak arz edilmiştir. Müslümanları irşat ve davet görevini üstlenmeye çağıran pek çok hadisi şerif vardır. Öyle ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iyiliği emretme ve kötülükten alıkoymayı sadaka olarak nitelendirmiştir. Çağımızda nice insan İslam'ın o güzel mesajlarına adeta susamış durumdadır. İslam'a, imana susayan bu insanlara o mesajı ulaştırma vazife ve uğraşının ne derece güzel ve kutsal olduğu izahtan varestedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kişi için kendi vasıtasıyla bir kimsenin hidayete ermesi ve doğruya yönelmesinin dünyada ve dünyadaki her şeyden çok kıymetli, cins ve kırmızı bir sürü deveden daha hayırlı olduğunu ifade buyurmuştur. İslam bir taraftan irşat ve davetin gereğini vurgularken diğer taraftan da bu faaliyeti belli ilke ve kurallara bağlamıştır. Her şeyden önce insanlar kendi iradeleri doğrultusunda inanma ya da inanmama özgürlüğüne sahiptir. İslam dinde zorlama yapılamayacağı ilkesini titizlikle korumuştur. Ancak İslam'da yanlış ya da batıl inanca sahip kimselere ikna ve güzellikle bu inançların hatalı olduğunun anlatılması da bir görevdir. Bu anlatımın din ve inanç özgürlüğüne müdahale şeklinde algılanmaması gerekir. Çünkü tebliğ zor kullanma değil, güzellikle ikna temeli üzerine oturtulmuştur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ey Muhammed! Rabbinin yoluna hikmetle güzel öğütle çağır. Onlarla en güzel şekilde mücadele et. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapanları daha iyi bilir. Ayeti kerimesinde belirttiğimiz bu hususu ifade etmek suretiyle İslam'ın irşat ve davet metodunun temeli konusunda bize fikir vermektedir. Bu misyonu üstlenen kişi asla zor kullanamaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu durum Dinde zorlama yoktur, artık hak ile batıl iyice ayrılmıştır. Ey Muhammed, eğer Rabbin dileseydi yeryüzündekilerin hepsi elbette iman ederlerdi. O halde sen inanmaları için insanları zorlayacak mısın ayetleriyle dile getirilmektedir. Tarihsel sürece baktığımızda bu misyonun öncüleri olan peygamberlerin tebliğde zor kullandığını görmemekteyiz. İnsanlık aleminin seçkin ve örnek üyeleri olan peygamberlerin tebliğ metodunda zor, tehdit yerine temenni ve öğüt verme hakim olmuştur. Öyle ki tarihe zulüm ve küfür abidesi olarak damgasını vuran azılı düşmanların bile Allah'ın yoluna davet edilmesinde yumuşak ifadelerin seçilmesi öğütlenmektedir. Firavun'a gidin, doğrusu o azmıştır, ona yumuşak söz söyleyin, belki öğüt dinler veya korkar. İslam insanların imanını tehdit ve zorbalık üzerine değil, bilgi ve bilgilendirme temeli üzerine oturtmayı temel ilke edinmiştir. Nitekim bu bağlamda da Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında tebliğ misyonunu üstlenen kişilere hitaben "Ey Muhammed, sen öğüt ver, esasen sen sadece bir öğütçüsün, sen onlara zor kullanacak değilsin" buyurulmaktadır. İnanma ya da inanmama sübjektif yani öznel bir olgudur. Zor ve tehdit altında oluşan iman sunidir yani yapaydır dostlar ve gerçek değildir. Sonuç olarak belirtmek gerekirse insanlık yaratılanı yaradandan ötürü hoş gören Yunuslar, gönlünü herkese açan Mevlana'lar, baba şefkatiyle herkesi kucaklayan Hacı Bektaş-ı Veliler misali, özü sözü, eylem ve söylemi birbirleriyle uyumlu gönül erlerine her zamankinden daha fazla muhtaçtır. Evet kıymetli dostlar, bu bölümümüzde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve diğer güzel zatların tebliğ görevini ve aslında emri bil maruf nehyanil münker bu şiarın üzerinde durmaya, anlatmaya gayret ettik. Kıymetli dostlar, sizleri en fazla etkileyen konular hangisi ise yorum kısmında belirtmeyi unutmayın inşallah. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın dostlar. Ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Bu serimizin de diğer bölümlerini lütfen oynatma listesinden veya videolar bölümünden, profilimizden bulmayı unutmayın dostlar.
Evet, bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek hepinize emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.